Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Geçtiğimiz hafta hayatını kaybeden Anne Heche'in ölümü resmi kaynaklarca iki farklı günde iki kez ilan edildi. Kafalar karıştı, gerçek sonradan ortaya çıktı. Geçirdiği korkunç trafik kazası sonrası yaşam destek ünitesine bağlanan ancak iyileşme ihtimalinin kalmaması üzerine cihazdan çıkarılan Anne Heche'in ölümünün iki kez ilan edildiği ortaya çıktı. Dış basında yer alan haberlere göre Anne Heche'in önce Cuma günü öldüğü açıklandı. Ancak pazar günü oyuncunun öldüğü bir kez daha açıklandı. Hollywood yıldızının ölümünün iki ayrı günde iki kez ilan edilmesi kafaları karıştırmıştı. Üstelik iki ayrı ölüm raporu da düzenlendi, gerçek sonradan anlaşıldı. Anne Heche'in ailesi Cuma günü yaptığı açıklamada kızlarının beyin ölümünün gerçekleştiğini duyurdu. Kaliforniya kanunlarına göre beyin ölümü gerçekleşen bir ölü olarak ilan ediliyor. Haliyle de basın bu ölüm ilanı üzerine Anne Heche'in öldüğünü duyurdu. Haber Global'in edindiği bilgiye göre Kaliforniya kanunları sadece iki durumda kişinin öldüğünün ilan edilmesine izin veriyor. Kanunda bu durum iki şekilde ifade ediliyor. 1. Bir kişinin dolaşım ve solunum fonksiyonlarının geri dönüşü olmayan bir şekilde durması ya da beyin sapı da dahil olmak üzere tüm beyin fonksiyonlarının geri döndürülemez şekilde kesilmesi halinde kişi ölü kabul edilir. 5 Ağustos'ta ciddi bir trafik kazası geçiren ve yanan arabadan çıkarılan Anne Heche kaza sonrası asla bilincini geri kazanamadı. İlk raporlarda ünlü oyuncunun hayatta kalabileceği yazılsa da bir süre sonra Heche'in yaralarının çok ağır olduğu netleşti. 12 Ağustos tarihine kadar Anne Heche'in yaşamasından ümit kesilmedi. Ancak aynı gün için beyin ölümü gerçekleşti. Heche'in beyni Cuma günü çalışmayı durdurdu ancak sağlıklı organlarının alınabilmesi için pazar gününe kadar yaşam destek ünitesinde tutulmaya devam edildi. Yaşam desteği kapatılıp Heche nefes almayı bırakana kadar beklendikten sonra Anne Heche'in ölümü ikinci kez duyuruldu. Yani Anne Heche yasal olarak Cuma günü öldü, fiziki olarak ise pazar günü hayatını kaybetti. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Lütfen kanalımıza da destek olmak için videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.